Evet sevgili arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Geçen dersimizde katı basıncının ağırlıkla doğru orantılı olduğunda kalmıştık. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanıydı ve ağırlık ile doğru orantılıydı. Tabii ki temas alanı sabit olmak şartıyla. Şimdi bunun başka bir kısmına gelelim. Bu sefer yüzey alanını anlatalım. Basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır ama ne sabit olmak şartıyla? Ağırlık sabit olmak şartıyla. Şimdi kuvvet yani ağırlık aynı kalmak şartıyla yüzey alanı arttıkça basınç ne oluyor sevgili arkadaşlar? Basınç azalıyor. Peki şimdi şekil 1 ve şekil 2'de iki tane cismimiz var. Bakın ağırlıkları aynı. 10'ar Newton. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? P eşittir G bölü S ifadesinde hemen G'nin üstüne bir çizgiyi çektik. Lütfen dikkat. Şimdi çektik. Bu sefer S kaldı. Sen S'yi aşağıda görüyorsun değil mi? Yine matematik. Dikkat et. Eğer S artarsa kesir değeri olduğu için basınç ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Ama ağırlık sabit olacak, unutma. O zaman 10 bölü 2 ne yaptı? 5 pa yaptı. 10 bölü 4 ne yaptı? 2,5 pa yaptı arkadaşlar. Bakın temas alanı arttı, basınç azaldı. Hatta şöyle bir orantı da kurabilirsin. Temas alanı 2 kat azaldı mı? Hayır, 2 kat arttı. O zaman basınç da 2 kat azaldı. Yani birbirleriyle orantılı olduğunu söylüyoruz aslında. Hemen devam edelim yan tarafa. Bakın ağırlıkları aynı. İkisinin de 50'şer Newton'luk bir ağırlığı var. Ve yüzey alanı 1 metrekareye 5 metrekare. 50 bölü 1 metrekareden 50 pa, 50 bölü 5 metrekareden 10 pa'lık bir basınçtan bahsediyorum. Temas alanı arttıkça basınç azalıyor. Unutma, ağırlık aynı olmak şartıyla. Bir cismin basıncı arttıkça cismin kuma gömülme, süngerde iz bırakma miktarı da artıyor. Yani bununla ilgili kesinlikle kitaplarda sorular göreceksiniz arkadaşlar. Bir tuğla veriyor şöyle. Bir de ne yapıyor? Altına sünger koyuyor şöyle. Önce yatay koyuyor, sonra da dik koyuyor. Şu şekilde sünger koyuyor. Yani burada ağırlıkları aynı cisim aslında, sadece dik çeviriyor. Temas alanı azaldığı için basınç artıyor ve süngere batma oranı ya da kuma batma oranı da artıyor. Bunu şöyle de anlatabiliriz aslında. Sahilde yürüyorsunuz. Arkadaşlar sahilde yürüdüğünüzde kuma batıyorsunuz değil mi? Mesela en çok neresi batıyor? Topuk kısmı batıyor. Çünkü temas alanı daha az değil mi? O yüzden de daha fazla basınç uyguluyor ve batıyor. Veya topuklu ayakkabı giyildiğinde Topun o bıraktığı iz daha fazla. Niye? Temas alanı çok küçük, basınç çok yüksek. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletiyorlar. Bakın bu değişik bir özellik. Bununla ilgili karşımıza sorular da çıkacak ama böyle şöyle küçük basitçe bir anlatmak istiyorum size. Şimdi burada bir cisim olduğunu düşünüyoruz. Burada bir cisim var. Bu cismin ağırlığı 10 Newton, temas alanı da 2 metrekare olsun. Şimdi normalde bu cismin yapmış olduğu basınç yani P eşittir G bölü S. Bu arada temas alanı S ile gösteren de var, A ile gösteren de var. Önemli değil. İkisi de aynı. S ile de gösterebilirsin, A ile de gösterebilirsin. G bölü S ifadesinde ağırlığım 10 Newton, yüzey alanım 2 metrekare yani temas alanım 5 P'lık bir değer buldum. Doğru mu? Peki ben bunun üzerine şu 2 Newton'lık bir kuvvetle bastırıyorum ya. 2 Newton'u üstten bastırdım. Bu durumlarda ne yapacaksınız? Şimdi katı mesela ben de buraya bastırdığım zaman bu masanın nesini arttırıyorum? Ağırlığını, çünkü bir kuvvet uyguluyorum. Eskiden 10 Newton'dı. Sen 2 Newton daha uyguladın. O zaman yeni değer 12 Newton oldu. Peki yüzey alanı 2 metrekare değil miydi? Oldu mu sana 6 Pa? Bak basıncı arttırdım. Ha şimdi diyeceksin ki hocam ya aşağı değil de yukarı kaldırdım. Bakalım o zaman ne olacak? Sevgili arkadaşlar, 10 Newton'luk cisim 2 metrekarelik de temas alanım var. Yukarı doğru 2 Newton'luk bir değerle bunu kaldırmaya çalıştım. Yani bunu yukarı şöyle tuttum, çekiyorum yukarı 2 Newton'la. Bu sefer ne yapacaksın biliyor musun? Bu sefer yapacağın işlem şu. 10 Newton ağırlıktan dolayı aşağı doğru mu? Aşağı doğru. 2 Newton yukarı doğru mu? Evet. 6. sınıf kuvvet konusu. Zıt yönlü kuvvetler çıkartılırdı değil mi? 10 Newton'dan 2 Newton'ı çıkarttığında geriye kaç kaldı? 8. Peki ağır olduğu için aşağı doğru 8 Newton'luk bir değer var mı? Var. O zaman basınç eşittir 8 Newton bölü 2 metrekareden bu sefer 4 Pa gibi bir değere sahip oldu. Şimdi gelelim işin püf noktasına. Neresine? Denemelerde, test kitaplarında, soru bankalarında her zaman karşınıza çıkacak bir soru tipi sevgili arkadaşlar. Çekiçle çiviye vuruluyor ve bununla ilgili sizden yorum isteniyor. Çiviye uyguladığım kuvvet F ise Çivinin ucundaki kısma da bu kuvvet F aynen iletiliyor. Yani sen şuradaki çiviye bir F kuvveti uyguladın arkadaşım. Çivi bunu aynen uç tarafa taşıyor mu? Taşıyor. Peki. Yüzey alanı veya basınç konusunda yorum yapacağımız zaman şunu yapacağız. Çiviye vurduğun yer, yani şuradaki temas alanı, yani şuradaki temas alanına biz ne diyelim? Burada bir şey yazmış mıyız aslında? Bak yazmışız ama ben şöyle yazayım. Buradaki yüzey alanı S olsun. Buradaki S1 olsun. Buradaki de S2 olsun. Ben şunu biliyorum. S1 yüzey alanı S2 yüzey alanından büyük. Niye? Çivinin ucu sivri, arka tarafı daha kalın. Yüzey alanı burada daha fazla. Peki buraya uygulanan kuvvet F bölü S1, buraya uygulanan kuvvet basınca çevirdiğimiz zaman F bölü S2 olacak mı? Bakın kuvvetler aynı ya. Kuvvet aynı. Uyguladığım kuvvet aynı. Yani çiviye vuruyorum. Çivinin baş kısmında ve uç kısmında oluşan kuvvet aynı. Ama basınç aynı değil. Bir bölgesinde oluşan basınç P1, iki bölgesinde oluşan basınç P2 olduğuna göre temas alanı ne kadar küçükse basınç o kadar büyüktü. Demek ki çivinin baş kısmında oluşan basınç sivri kısmında oluşan basınçtan daha küçük. Sivri kısmında oluşan basınç değeri oldukça büyük arkadaşlar. Peki uygulanan kuvvetler aynı mı? Kesinlikle aynı ya. Buradan F kuvveti uyguladım. Buna sen F1 ve F2 desen de bu kuvvetlerin değerleri zaten birbiriyle aynı olacak. Bakın S1 S2'den büyük, P1 de şöyle P2'den küçük. Yani uygulanan kuvvet aynı. Yüzey alanı ne kadar küçükse basınç da o kadar büyük olacak. Karşımıza çıkacak sorulardan bir kısmı bu arkadaşlar. Bu tarz yorum soruları karşımıza çıkacak. Peki devam edelim. Günlük hayatta tabii ki bazı durumlarda siz basıncı evet arttırmak istersiniz. Bazı durumlarda evet basınç artsın dersiniz. Ama bazı durumlarda da basınç istenmeyen bir durumdur. İşte bunlara bir bakalım. Arttırmaya ve azaltmaya yönelik örnekler vardır günlük hayatta. Nelerdir? Mesela bıçağın uç kısmının sivri olması. Niye? Ekmek keseceksin veya et keseceksin. Yani basınç büyük olacak ki rahat kesebilesin, değil mi? Sivri olması. Sivri topuklu ayakkabının çimlere daha çok girmesi. Evet, yani bu basıncı arttırmaya yönelik bir şeydir. Basınç artar çünkü toplu. Mesela futbolcuların da giymiş olduğu kramponların altında çivi vardır. Niye? Rahat tutunsun diye, değil mi? Futbolcu kaymasın diye. Dişlerimizin keskin olması. Evet, köpek dişlerimizin keskin olması, değil mi? Onlar da aynı şekilde bir şeyleri koparma ve parçalamadır. Krampon tabanında sivri çiviler olması, demin bahsettiğim gibi futbolcuların kramponlarındaki sivri kısımlar.
Kışın tekerleklere zincir takılması. Evet, zinciri taktığın zaman temas alanını küçültüyorsun ve basıncı arttırıyorsun. Toplu iğnenin ucunun sivri olması. Evet, bir yere batırman için basıncın çok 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 yüksek olması lazım. O da çok sivri. Giydiğimiz botların altının tırtıklı olması. Evet, tırtıklı olduğu zaman temas alanı küçük olduğu için ne oluyor? Basınç arttı. Buz patenlerinin sivri olması. Görmüşsünüz arkadaşlar, buz pateni çevirdiğinizde alt kısmının böyle sivri bir metalden yapıldığını görmüşsünüzdür. Evet, tavukların ayaklarının perdesiz olması. Yani aslında tavukların ayaklarına baktığınızda şu şekilde sivri sivri görürsünüz. O da ne olur? Basıncı daha fazladır değil mi? O yüzden çamurda şeyde falan orada burada böyle batar biraz. Bir şeylere eşeleyebilir ama. Peki basıncı nasıl azaltıyoruz? Ya neden azaltıyoruz? Hemen geliyorum. Kamyonların tekerlek sayısının fazla olması. Evet, ne kadar çok tekerlek olursa temas yüzeyi o kadar artar. Temas yüzeyi artarsa basınç da azalır ve yükü de o kadar rahat taşırlar. Kepçe ve tanklarda palet. Evet, lastik yerine palet kullanılması da temas alanını çok arttırdığı için aracın ağırlığını ne yapıyor arkadaşlar? Yere çok fazla batmamasını sağlıyor. Trenlerin tekerlek sayısının fazla olması gene temas alanını arttırıyor ve basıncı azaltıyor. Kar ayakkabılarının temas alanının fazla olması. Yani kar ayakkabısını düşünün arkadaşlar. Kar ayakkabısı dediğiniz şey şöyledir aslında. Geniş tabanlıdır. Ve ne yaparsınız? Ayakkabıyı bu kısma şöyle yerleştirirsiniz arkadaşlar. Şudur yani. Aslında üstüne basıyorsunuz. Alt taraftaki de kar ayakkabısıdır. Fil, deve, gergedan ve ayı gibi gerçekten ağırlığı oldukça fazla olan hayvanların ayak taban alanlarının geniş olması yine basıncı azaltmaya yönelik bir durumdur. Kaz ve ördeklerin suda rahat hareket etmelerini sağlayan ayaklarının perdeli olması yine aynı şekilde çamura falan batmalarını veya kara batmalarını engelliyor. Çünkü temas alanı fazlalaşıyor o perde olduktan sonra. Traktörün arka tekerleklerinin geniş olması yine basıncı azaltmaya yönelik bir hareket. Tek çivi balonu patlatırken, yani bir düşün şöyle bir balon var. Sen buna tek çivi değdirdiğin zaman sivri patlar. Ama çok sayıda çivi olduğunda mesela şöyle düşün, bir sürü çivi var. Bunu kitaplarda, sorularda da göreceksiniz. Balonu böyle üstüne koyup balonun üstüne de bir kuvvet uyguladığınızda balon patlamıyor. Niye? Çünkü birden fazla çivi olduğu için temas alanı fazlalaşıyor ve basınç azalıyor. O yüzden de ne olmuyor? Balon patlamıyor. Dişlerimizin keskin olması yazmışız ama herhalde burayı yanlış geçirmişiz. Bunu şöyle iptal ediyoruz. Çünkü keskin olması neydi arkadaşlar? Buraya da yazmışız. Basıncı arttırmaya yönelikti. Azaltmaya değil.
Evet sevgili arkadaşlar, katı basıncı ile ilgili aslında anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi katı basıncı ile ilgili hem etkinliğimize geçelim hem de onları detaylı bir şekilde sizlere anlatalım. Yine söylüyorum, anlamadığınız yer olursa, takıldığınız yer olursa lütfen yorumlara yazın. Bu sene size 20'de 20 yaptıracağım. Ben kendi adıma söz verdim. Siz de çalışırsanız hep beraber bunun altından kalkacağız arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.